Nereye gidiyoruz hocam? Ayışı Düğün Salonu'na lütfen. Üsküdar'daki mi hocam? Evet. Harem'den gidersek sahil boyunca daha iyi olur. Şu sağdan gidemez misin? Kestirme olur. Mümkün değil hocam, orası tek yönlü. Oraya girersek kaza yaparız. Recep Bey, trafik çok kalabalık. İleride bir kaza olmuş sanki. Ama sen yine de bildiğin gibi yap. Bir deyim var ya, geç olsun güç olmasın. Şu levhanın anlamını bilen var mı? Ben biliyorum. Bizim evin köşesinde böyle bir levha var. Buraya park yapılmaz uyarısıdır. Arkadaşlar niçin trafik işaretlerine ihtiyaç duyarız? Kaza olmaması için. Peki trafik işaretleri olmasına rağmen neden hala trafik kazaları olur? Günümüz şoförleri çok dikkatsiz ve kurallara uymuyorlar. Bu sebeple çok kaza oluyor. İnsan hayatında tekerleğin bulunması önemli bir olaydır. İlk zamanlarda insanlar yüklerini kendileri taşıyorlardı. Sonra bazı hayvanlara taşıtmaya başladılar. Tekerleğin bulunmasıyla da taşıtlar yaptılar. Uzun çalışmalar ve araştırmalar sonucu buhar gücünü bulan insanlar bu buluşlarını taşıtlara uyguladılar. Önce kara taşıtlarının, sonra deniz ve hava taşıtlarının sayıları çoğaldı, hızları arttı bu taşıtlara sahip olan insanlar şehirlerde ve şehirler arası yollarda araçlarını kullanmaya başladılar. Yürüyenlerin karşıdan karşıya geçmesi zorlaştı. Taşıtlar insanlara ve birbirlerine çarparak kazalara neden oldular. Bu kazalar da yaralanmalara ve ölümlere sebep oldu. Trafik sorunlarına çözüm getirmek, trafiği düzene koymak için bir takım kurallar belirlendi. Sürücülerin ve yayaların uyması gereken bu kurallara trafik kuralları denir. Trafik kuralları uzun araştırmalar ve deneyler sonucu ortaya çıkmıştır. Her gün tanık olduğumuz trafik kazaları dikkatsizlikten, kendine fazla güvenmekten ve trafik kurallarına uymamaktan meydana gelir. Trafik insan yaşamı bakımından çağımızın en önemli sorunudur. Büyük kentlerde günün her saati kazalarla karşılaşırız. Hatalı sollama, aşırı hız, yakın takip trafik kazalarının en önemli nedenleridir. Çok sayıda insanın ölmesine, yaralanmasına ve sakat kalmasına yol açan trafik kazaları ancak eğitim ile önlenebilir. Arkadaşlar bakın. Burası Haydarpaşa Limanı. Buraya yük gemileri yüklerini bırakırlar arkadaşlar. İleride de Harem Otogarı var. Şehirler arasında yolcu taşıyan otobüslerin Anadolu yakasındaki durağı burasıdır. Burası da Kız Kulesi. Binlerce yıl önce Bizans İmparatorluğundan biri kızı ölmesin diye onu buraya hapsetmiş. Çok ilginç bir hikayesi var. Daha sonra size detaylı anlatırım. Sağ tarafta Osmanlı İmparatorluğu döneminde yapılmış iki tarihi cami var. Sol tarafta ise görüyorsunuz vapur iskelesi var. Bu gördüğünüz vapur iskelesinden İstanbul'un karşı kıyılarına gidilir. Öğretmenim bu camiler kaç yıllık? Tam emin değilim ancak 1500'lü yıllarda yapıldığını biliyorum. Yani 16. yüzyılda yapılmış. Hocam düğün salonu burası mı? Evet burası. Evet burada iniyoruz biz. Yarım saat sonra bizi alırsın. Tamam hocam. Hayırlı, Hayırlı olsun. olsun. Hoş Merhaba hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Sağ olun. <laughs> tamam. Merhaba. Tamam. Merhaba. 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 Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Bir şey soracağım. Türkiye'de düğünler hep böyle mi olur? Sadece düğün salonlarında olmaz. Türkiye'nin değişik bölgelerinde farklı olur. Mesela bizim memleketimizde düğünler genellikle kız evinde başlar. Bahçede devam eder. Anne baba ve oğulları önce isteyeceği kızın evine gider. Çikolata ve çiçek götürürler. Oturur sohbet eder. Kız kahve getirir. Kahvelerini içerler. Daha sonra da merasim başlar. Tebrikler. Sağ olun. Ben hediyemi vereyim. Evli çifti kutlayın. Siz de arkamdan gelin. Tebrik ederim. Sağ olun. Tebrik, Teşekkürler ederim. çok sağ olun. Tebrikler. Teşekkürler. Tebrik ederim. Sağ olun. Tebrikler. Hep sağ olun. Tebrikler. Sağ olun. Tebrik ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim bu sağ olun. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik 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 ederim. Tebrik çok edığım. sağ olun. Öğretmenim çok güzel bir düğün oldu. Çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Hadi gidelim arkadaşlar.